Babatorik.
Merhaba sevgili tenis severler. Roland Garros beşinci günde W T A'den bir maçta karşınızdayım. Bu maçta e, ilk turda Serena Williams'ı eleyen, ki Serena Williams e, buradaki Roland Garros iki bin on ikinin en büyük favorilerinden biriydi. Bir önceki turnuvadaki performanslarına baktığımızda onu eleyen Virginie Razzano ile Arantxa Rus karşılaşacak. Razzano'nun e, şöyle hazin bir hikayesi var. O, izin verirseniz ondan biraz bahsetmek istiyorum. iki bin on bir Roland Garros öncesi nişanlısı Ste- Stefan'ı kaybediyor ve Stefan ona diyor ki yani ölmeden dört beş gün önce e, bizim için, yani bu Roland Garros'u oynayayım mı diyor soruyor ona ve bizim için oyna ve bundan sonra da e, tenis yaşamına benim için tutun diyor. Ve bundan sonra e, Razzano aslında yirmi dokuz yaşına gelmiş, belki de tenisi bırakabilecek bir oyuncu, biraz daha tutunuyor bu tenis yaşamına ve geçen sene e, biraz onun belki moral bozukluğuyla ilk turda kaybettiği Roland Garros'ta bu sene talih ona biraz daha güldü ve turnuvanın en büyük favorisi olan Serena Williams'ı yendi. Bu e, Razzano için ve tabii onu destekleyen Fransız seyirciler için bir hayli değerliydi. Şimdi de ikinci turda çok genç bir oyuncuyla oynayacak. E, henüz daha yirmi bir yaşında Arantxa Rus ve aslında çok e, tecrübeli bir oyuncu değil. Baktığımızda Challenger'larda tamam iyi oynuyor, turnuvalar kazandığını görüyoruz ama yine bu sezonki turnuvalara baktığımızda, normal W T A turnuvalarına baktığımızda ilk tur, ikinci tur civarında girip geldiğini görüyoruz. Bu nedenle Razzano için e, Serena Williams maçının da verdiği moralle beraber e, çok şey bir maç geçeceğini düşünmüyorum. Zor bir maç geçeceğini düşünmüyorum. Nedense e, biraz maç ortada gibi göstermiş. Açılan oranlara baktığımızda internette maç ortada gibi gözüküyor. Ama Razzano için e, özellikle şimdi seyirciyi de arkasına aldığını düşünürsek, bir de günün son maçlarından biri, büyük bir kortta oynayacak ve günün son maçlarından biri e, bayağı bir seyirci desteği alacak arkasına. Razzano için bayağı e, yani birçok avantajı içinde baran, barındıran bir maç. Bu nedenle yüksek bir oran, bir doksan gibi oran açılmış Razzano'ya. Bunun değerlendirilebileceğini düşünüyorum bahis oynayacak olanlar için. Onun dışında da e, Serena Williams'ın galibi olduğundan dolayı, Serena Williams'ı yenen bir tenisçi olduğundan dolayı da yine televizyoncuların ilgi göstereceği bir maç. Muhtemelen akşam saatlerinde bu maçı izliyor olacağız Eurosport'tan. Herkese iyi seyirler ve bol şanslar.
Babatorik.